Birlikte. Şimdi İntegral Menkul Değerlere gidiyoruz. Sevgili Seda Yalçınkaya bizi bekliyor. Seda merhaba, iyi haftalar. İstersen önce asıl hikaye tarafından yani pariteye bakalım. Çünkü Euro dolarda yukarı yönlü hareketin devam ettiğini görüyoruz. Bundan sonrası için öngörünüz nasıl şekilleniyor?
Merhaba, iyi yayınlar. Yukarı yöndeki hareket devam ediyor. Bu hafta geçtiğimiz haftanın devamı şeklinde oldu açıkçası. Çünkü küresel piyasalarda ABD'de Trump kaynaklı endişelerin biraz daha ön plana çıkması Euro'da çok büyük bir etki yarattı. Anladığımız kadarıyla Euro tarafında da alımların sürmesi Euro'da birikmiş bir beklenti yaratmış durumda. Bu ne demek? Yani Euro bölgesinde son zamanlarda özellikle yeni yıl itibariyle gelen verilerin beklentilerin üzerinde karşılanması, özel sektörde kıpırtıların biraz daha yukarı yönlü genişlemeye işaret etmesi ve Fransa seçimlerinden sonra da açıkçası bunun iyi bir şekilde tescil edilmiş olması açıkçası Euro tarafına alım getirmiş ve dolardaki zayıflığı da bir miktar fırsat bularak Euro dolar paritesi 1.10'ların üzerinde oldukça iyi bir tablo çiziyor şu anda. Teknik anlamda da öyle. Sabah saatlerinde bir miktar yavaşlama, bir miktar momentum kaybı oluştuğunu görmüştük ancak yeniden 1.12'lerin üzerine attı. Yukarı yönlü eğilim 1.12.80 direnci üzerinde korunmasıyla birlikte devam edilebilir ama bir miktar bence temkinli olunmasına fayda var. Artık hani buralarda çünkü Euro dolar paritesinde her zaman belirttiğimiz gibi direnç seviyelerinde bir miktar durulma ve yavaşlama, ivme kaybı olur. Sonra destek seviyesine doğru geri çekilmelerde de tekrardan yoluna devam eder. Bu nedenle 1.11.20 destek seviyesine dikkat etmekte fayda var. Bu hafta ABD tarafında çarşamba günü FOMC toplantı tutanakları açıklanacak. Yeni bir bilgi seti değil, bu nedenle çok büyük bir hareket yaratmasını beklemiyoruz. Cuma günü de biliyorsunuz ki ikinci revizesi ABD'de büyüme verisi gelecek. Yani burada da açıkçası hani beklentilerden çok büyük bir sapma kaynaklanmadığı sürece Euro dolar paritesine etki etmeyebilir. Şu anda zaten kendi dinamikleriyle hareket ediyor. Bu nedenle yönün halen daha yukarı olduğunu düşünüyoruz. 1.11.20 destek seviyesi aşağı yönlü kırılmadığı sürece yön yukarı.
Peki Seda, kısacık da TL varlıklar için bir değerlendirme alayım. Zira dolar endeksindeki zayıf duruş Türk lirası varlıklara yaradı. Başta dolar TL'de aşağı yönlü hareketi görüyoruz. Borsa İstanbul primli. Aynı zamanda Brezilya tarafından gelen haber akışı da ki sabah saatlerinde realdeki yüksek primi görmüştük. Bize bu iyimser rüzgarın daha kuvvetli esmesini sağlıyor ama bundan sonrası için haftanın geri kalanı için örneğin öngörünüz nasıl şekillenmekte?
Dolar TL için sadece teknik anlamda bakmakta fayda var. Çünkü yani 3.52 ile 3.62 arasında yatay seyrediyor. Bunun bozulması lazım ki anlamlı bir düşüş ya da anlamlı bir yükselişten bahsedelim. Şu aşamada teknik anlamda bunu bozabilecek temel bir katalizör çok fazla yok. Hani veri akışı bakımından baktığımız zaman eğer Trump herhangi bir sürpriz yapmazsa şu anda 3.52-3.62 arasındaki seyirlerin korunacağını düşünüyoruz. Ama 3.62 üzerindeki bir yukarı yönlü hareket TL'de ciddi satış baskısı yaratabileceği gibi pariteyi yukarı yönde itebilir. Buna dikkatli olmakta fayda var. Veriler biliyorsunuz tamamıyla FOMC büyümeden oluşuyor. Şu anda dış tarafta hafta genelinde biraz daha FED eyalet başkanlarının açıklamalarıyla karşılaşacağız. Burada bilanço küçültmesine dair ya da Fed'in bir sonraki aşamasına ne olacağına dair ipuçları arayacağız ama çok farklı bir söylem olacağını düşünmüyoruz. TL tarafında ise şu anda biraz daha açıkçası dış kaynaklı hareket etmeye devam ediyoruz. Bu nedenle hani 3.52-3.62 bizim için şu anda yatay bir seyirdir. Endeks açısından da dışarıya yeniden takip etmeye başladık. Şu aşamada 63.800 seviyesinin aşağı yönde kırılmaması bizim halen daha yukarı yönde eğilimi korunacağı anlamına geliyor. Yani biraz daha ABD endeksleriyle birlikte paralel hareket ettiğini söylemek mümkün.
Çok teşekkür ediyorum Seda notlar için. İntegral'le birlikte piyasaya baktık. Şimdi sırada şirket haberleri var.